Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte PyCharm'da e, nasıl böyle konuşabilen robot yapacağınızı göstereceğim. Yani Python kodlama diliyle. Sadece üç ana komut kullanacağız. Konuşabilen dediğim öyle sesli değil, yazıyla. Mesela ben burada eskiden bir tane yapmıştım ama tabii ki de yeniden bir tane daha yapacağım. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel bir tane yapmıştım. Şimdi file diyoruz, new project diyoruz. Şimdi bunun ismini ne koyalım? Ee, video koyalım. Video için yaptığım için. <laughs> Video için yaptığım için nasıl bir cümleyse. Şimdi açılıyor hemen. Açıldı. Bu ilk başta bana bir tane not gibi bir şey bu. Herkese veriliyor genel. Şunu bir kaldıralım. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Mesela isim eşittir input yapıyoruz. Ve hemen soracağımız soruyu yazıyoruz. Is ay pardon, şunu açmıştım. İsminiz niz nedir? Soru işareti noktalı virgül. Ee, şimdi şöyle yapalım. Print ben de e, Python yapalım. Hani bu kodlama dili Python ya. Eskiden C programlama dilinde e, bir tane hesap makinesi yapmıştım. Onu da bilen bilir. Şöyle bir tane de gülen yüz ekleyelim. Şimdi hemen çalıştıralım arkadaşlar. İsminiz nedir diye soruyor. Bartu. Ben de Python, tanıştığıma memnun oldum. Bu kadar abi. Yani aslında çok kolay bir yandan bakınca. Şimdi böyle e, yaşımızı da soralım. Yaş eşittir isim. Şey pardon, yaş eşittir isim ne ya? Yaş eşittir input. <laughs> Bir an benim de aklım karıştı. Yaş eşittir input. Kaç yaşındasınız? Hemen şöyle yapalım. Print um, ne diyelim, gençmişsin dersek şimdi biri gelir elli bir yaşındayım derse gençmişsin biraz ne bileyim dalga geçiyormuşsun gibi olur. Hmm yapalım. Ben de kaç yaşında olsun ee, düşüneyim. Python kaç yıllık ki? Bir otuz yıllık vardır. otuz yaşındayım diyelim mesela. Ee, hemen buradan mesela içecek yapalım. Input. En sevdiğin içecek nedir?
Benim dur print e, benim soğuk benim en sevdiğim içecek soğuk kahvedir. Bu arada gerçekten en sevdiğim içecek benim soğuk kahve. Şimdi bir de if'li şeylere gelelim. If komutunu da kullanalım. Mesela ne diyelim? Ee, şöyle yapalım. Mesela araba markası mı sorsak? Yok, araba markası değil. Nasıl desek? Bir marka soralım. Bir şey markası soralım. Hmm. E şu an aklıma gelmiyor ama nasıl desem? Böyle bir şeyi if zaten eğer anlamına geliyor İngilizce'de de. Ee, şöyle yapalım. Ee, mesela ne olsun? Abi düşüneyim. Arkadaşlar benim aklıma gelince ben bir videoyu tekrar başladım çünkü aklıma gelmiyor ve bayağı da uzun sürer. Mesela şey olsun arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Kitap olsun. Kitap okumayı sever misin? Kitap eşittir input. Ya da kitap okumak değil de ee, nasıl desek, uyu uyku diye soralım. Eşittir input. Uyumayı sever misin? Sever misin? Şimdi şöyle yapıyoruz. If ee, nasıldı? If uyku eşittir, dur şöyle miydi? Eşittir. Evet. Şu an ben de abi hatırladığım kadarıyla yapıyorum. Böyle miydi? Hmm. Arkadaşlar ben bakıp hemen geleyim. Arkadaşlar hemen kendi projemden baktım. Önceden yaptım. Bunu birkaç haftadır yapmıyordum. Ee, şimdi baştan bir tekrardan yapınca devreler yanıyor. Şöyle yapıyoruz. Evet şey evet ise bunu şöyle yapıyoruz. Ve print, dur şöyle yapalım. Print ben de çok severim. Bu arada robot yerine kendimi konuşturuyorum ya. Yani robotun özelliklerini yazdığım aslında benim özelliklerimi. Tabi siz bunu değiştirebilirsiniz. If uyku eşittir eşittir hayır ise print ben çok severim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu hemen bir çalıştırayım. İsminiz nedir? Bartu. Orada arkadaşlar bu projeyi başka birinden bakmıyorum. Kendim yapmıştım bunu. Ben de Python tanıştığıma memnun oldum diyor. Kaç yaşındasınız? on iki. Ben de otuz yaşındayım. En sevdiğim içecek nedir? Hmm, şimdi en sevdiğim ikinci içecek süt. Yani uyumayı sever misin? Evet. Ben de çok severim. Böylelikle bitiyor. Şimdi kendi yaptığım en uzun projeye bakalım. Ha bir de şöyle evet dedim ya, ben bunu bir tekrardan başlatayım. İsminiz nedir? Şuralara geçelim. Kaç yaşındasınız? En sevdiğiniz içecek geç. Uyumayı sever misin? Hayır dersen ben çok severim diyor. Az önce ben de çok severim diyordu. Bir de şöyle mesela hepsini rast geçtim. Uyumayı sever misin? If'li bir soruya B dersek o bana cevap vermiyor. Çünkü sistemde böyle bir şeyin tanımını yapmadım ben. O bayağı ileride anlatırım ben onu. Open diyelim. Şimdi Project one. Hı, kendi projemi bir açalım. Gördüğünüz gibi bayağı upuzun bir proje yapmıştım. Ee, altmış dokuz satır koddan şu boşlukları sayma ve otuz satır vardır. Mesela hemen bunu da çalıştırayım. Ee, ne diyor? Dur, hesap makinesini çalıştırmayacağım. Python Py'yi çalıştıracağım abi. Bir run Python Py diyelim. Ha. Yaşınız on iki. Yani on iki yaşındasın. Ben de elli altı yaşındayım. Bak arkadaşlar ben şeyi göstermeyi unuttum. Yaş. Şuraya virgül koyuyoruz. Tekrar yaş yazıp mesela ben buraya ee, mesela şöyle yapalım. Run diyelim. Yaşınız, dur şunu bir tekrardan başlatabilir miyiz? Heh. Yaşınız elli altı yaparsan yani elli altı yaşındasın diyor. İsminiz Bartu. Benim adım da Python. Memnun oldum. Bartu diyor. Aynı taktikle yaptım. Nasılsın? İyiyim, kötüyüm gibi. İyiyim. Çok sevindim. En sevdiğin ders sosyal bilgiler. Benim İngilizce bu arada, benim gerçekten sosyal bilgiler. En sevdiğim müzik aleti piyano. Benim piyano. Bak ona da piyano yazmışım. En sevdiğim içecek soğuk kahve. Allah kahve oldu. Benim en sevdiğim içecek atom meyve suyu. Sabahları simit ile güzel oluyor. Bunu rastgele yazmıştım. En sevdiğin araba markası ve araba modeli. Buraya boş mu bıraksam acaba? Şimdi bu şirketlerin telif hakkı oluyor. O yüzden ben buraya boş bırakayım. Ben korkarım böyle şeylerden. Yani arkadaşlar böyle böyle ilerletebilirsiniz projeyi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.